Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün doors oynuyoruz arkadaşlar. Alt yapacağım. Biz tek başıma oynuyorum çünkü. Aşırı la la dur dur. <clears throat> Bu adamla gireceğim. Yok yok. Bu adamlık gibi gözüküyor biraz. Pro adamla gireyim. Bu adamla pro. Bak bu adamla pro abi. Brrr. Ama bu adam yüz otuz kere, yüz otuz bir kere ölmüş. Arkadaşlar biz maça geçelim gelelim. Üç kişi olduk, bu adam da geldi. Çok güzel. Bu adam da pro'ya benziyor arkadaşlar. O yüzden korkmayacağım. Aa, bu adam da geldi. Bu adam da çok pro'ya benzedi. Çünkü ben, o benim. İyi tek kişi. Ben artık çözdüm arkadaşlar. En büyük benim, en küçük onlar. Adam adından. <laughs> Bu arada arkadaşlar bak bir like'ınızı alırım. Bak like atın, abone olun, bildirimi açın. De, serinin devamlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar. Çünkü tek başıma ben çekiyorum. Aynen. İşte la. Şimdi maymuncuk alacağım. El freni almayacağım. Maymuncuk alacağım. Geri geri verdim. Otel. Bak otel. Otel severiz. Oo, şimdi biraz para toplamam gerekiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında acaba tek mi girseydim ben? Bu adam açtı. Ta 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 ta. Sesi aç arkadaşlar, sesi. Arkadaşlar sesi fırlayacağım. Çünkü e, duymak için arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar ben şunlara bakalım. Şöyle abicim beni de beklesin sen. Oğlum biz burada insan değil miyiz? Biz burada hayvan mıyız? He? Ha? Bu arkadaşlar siz de burayı göstermeyin. Gö ya göstermeyin, pıs yaparlar falan. Selamlar abi. Abim gel elimizi tokuşturalım. <laughs> Açtım. Açtım. Abi kapılara dikkat etmeliyiz. Bak kaç tane kapı var? Yok bir tane. Yedi. Kapılara dikkat edeceğim. Arkadaşlar de yine söyleyeyim. Kapılara dikkat edeceğim. Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim, ben inandım. Abi çok kapılı, yüz yüz iki tane kapı var ya. Yok bir tane var, şöyle bir tane. Abi ne olur bak bakmayacağım. <laughs> Bakacağım. Abi bir dakika, burada ne var? Burada bir şey var. Aa çok güzel. Hmm, eklenmiş. Bu arada on birinci odadayız arkadaşlar. Kapıları biliyorsunuz arkadaşlar. Kapılarda bazen bir şeyler çıkıyor. Buralardan ana. Beyler bende mum var. Beyler bende mum var. Çok da yakmıyor bu iş. Dur buradan. Pıst yapacak mı? Yapmasın ne olur. Buradan mı? Abi nereden? Nerede oğlum?
Şimdi yukarı çıkıyoruz. Adam tamam. Gelin gelin gelin. Biz yaptım. Ama bir ses geldi gibi ama. Geliyor geliyor geliyor. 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 Ana adam ölmüş. Adam ölmüş oğlum. Tam yolu biliyorum. Çok proyum bu arada arkadaşlar ben bu oyunda. Şu, sadece o hani canavar var ya oralarda. Hani koş, koşuyoruz ya arkadaşlar. Orada orada e, biraz takılıyorum arkadaşlar. Sağdan gideceğim orada. İnşallah doğru gideriz orada tabii. Oğlum ne ara geldik bu arada? Çok hızlı geldik. Bu ise çok hızlı geldik. Değil mi? Çok hızlı geldik. Alırız. Bu değil bence de. Bu olabilir. Yok değil. Değil. Tamam. Ya hiç uğraşamayacağım. Direkt açtım abi. Hiç uğraşamayacağım. Adam kaldı. O adam gelmiş. Abi ne olur. What? Bu arada bu ne? Abi ne olur? Aha. Işıklar kapı. Abi adam öldü yüz yüz. Girdi de. Vallahi Ha tamam güzel. Gel abi. Tamam güzel arkadaşlar yani. Güzel gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için çekiyorum arkadaşlar. Bak aa, aa, albüm patlıyor arkadaşlar bu oyunu çekerken. Hiç çekmezdim. Çekmeyecektim ama olsun çekeyim dedim. Canım sıkıldı. Çekeyim dedim. Oyundan atarsam bu arada söverim. Onu söyleyeyim oyunu. Bir söversem. Bir dakika, iki tane kapı var.
Kayran ve Yavuz
İki tane, iki tane kapı var arkadaşlar. Bir dakika bu kapı. Abi. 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 Abi hangi kapı? Bu mu bu mu? Adam buldu. Hangi? Abi bu o mu bakalım. Adam adam bu değilmiş. Buradaymış. Gel abim gel, canın gitti ama olsun gel.
Aç. Adamın yarı canı gitti anasını. Yeri gördünüz, ben bile ödüm patladı. Gitti gitti gitti. Ya abi var. Yok yok. Az önceki fake'ti. Geldik abi, şu an geldik, onu söyleyeyim ben. Evet. Arkadaşlar geldik. Bak bu kadar geldim. Bak bu kadara geldim. Tamam geldim arkadaşlar. Bu kadara geldim. Bak, ölmek istemiyorum abi. Bak, bu kadara kadar geldim. Bak bu canavar çok zor arkadaşlar. Buraya kadar geldim, ölemem. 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 Hayır yine ölemem. Hayır ölmeyeceğim. Abi bu kadar geldim. Boşuna gelmedim. Ben buranın prosuydum eskiden. Ben buranın prosuydum eskiden. Ben buranın prosuydum eskiden. Hayır, ben buranın prosuydum eskiden. Ya Allah aşkına e, yani yazma da üstte yani son saniye yani. Nasıl yani ölmeyeyim ben ya? Diğer yere geçelim arkadaşlar. Ya abi yedi dakikada o kadar hızlı geldim ki. Anlatamam. İki kişi girmek istiyorum aslında. Bir kişi de girmek istiyorum aslında bak. Bir kişi de girmek istiyorum. Ha işte. Mutlu da giremem. Abi ya ben pro adamlarla girmek istiyorum var ya. Pro. Tam bir pro. Şurada prolar var. Güzel. Tamam o zaman arkadaşlar geçelim biz maça. Evet arkadaşlar başladık. Abi o kadar maymuncum boşa gitti. elli lira boşa gitti. Arkadaşlar elli lira boşa gitti. O zaman bir tane daha bak. Tamam dur lan bir ses. Dın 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 dın. Gerçekten gidelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oğlum bak ya gezeme ya. Evet. Mavi saçlı abimizle. Ha bu odada çok zor abi. Ben yani böyle kapıda böyle kısılırsak nane yeriz. Bu arada yine ölmeyeceğim, ben kaçar. Ben hızlıca kaçar. Bravo. Bu yani bu ya. Abi yeni odalar çok güzel. Geldim abi. Bu arada kaç? A altı. altı. O değil. O değil, altı zaten. Ne? Ne?
Tamam. yedi sekiz dokuz dokuz dokuz. Dümdüz yürü. Oğlum kaç kez dümdüz yürüyeceğiz? Abi hiçbir şey görünmüyor. Adam, adamsın. Abi bu ne? Ha, Allah'tan bu arada sen gir. Evet, abi, bu ne abi, dur tamam. Ha. Ben burada adamların önüne geçtim de. Tamam, ben de buraya gireyim. Tam aldım da şuradan bir şey alalım. Loot aldım. O loot'u hak ettim ben. Açtım. on üç bu arada. on üç arkadaşlar. Aa. Herkes kendisine kapı tut. Abi neden hızlı gidiyor? Ses aç. Geliyor geliyor geliyor. Kaç kişi öyle? Bilmiyorum ama. Bilen var mı? Ben girmem. Ben girmem abi. on dört, on dört, on dört, on dört. Bu, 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 bu galiba abi. on dört çünkü. Bu. Ben giriyorum. Burası. Evet, on, buraya. Burası. Zaten. Okey, güzel. Zaten lootlamam gerekiyor. Güzelce bir lootlamak gerekiyor zaten arkadaşlar. Lootlanalım o zaman. Yani lootlamak gerekiyor zaten. Aa bu ne? Aa, pil. Pili buldum. Anahtarı bulalım. Tamam. Paraları da bulalım. Şurada bir sürü para alalım. Şuradan güzel. Evet böyle. Açan var mı? Yok. Kaç kişiyiz burada? Bir. İki. Başka yok mu? Aa üç. Tamam güzel. Üç. Birimiz gitmiş bu ara. Üç kişiyiz şu an. Abi abi. Çakmam var onun güzel. Yok da abi. Fake fake. Fake. Fake abi. Fake. Fake değil mi bu? Aynen. on dokuza çıkmaz abi zaten. Çıkmadı doğru bir şey ya. Bu çıktı dur. O zaten çıkıyor oradan, zaten oraya girmiyoruz. Abi kapı seçin. Ben çok uzak kapıyı seçtim. Geldi geldi. Geliyor.
Buradan buradan. Dümdüz. Pıst yapmadı ya. Şimdi yapıyormuş bakayım. Kaç kişi? Bir, iki. İki. Ben girmem de. İki. İki. Orada üç. Tamam sen. Ben gideyim bu kapıyı açayım. Orada mı dibimiz? Dur belki. Orada. Açtım da onlar gitmemiştir inşallah. Ya sattı gitti ya. Şuna gidip geldim acaba? Abi numara kaç? yirmi beş tamam, onu unutmayalım, yirmi beş. yirmi beş. Onu gidelim. Ben de buradan biraz kasılayım. Buna gelecek mi? Bu arada kaç? yirmi yedi. Ona dikkat edelim. yirmi yedi. yirmi sekiz. yirmi dokuz. otuz. Aa bu arada şey gelecek galiba. Fake olabilir yine. Fake abi bence. Ama fake. otuz bir. Abi iki kişiyiz hala. otuz iki, otuz kaç o? Bir dakika bir dakika. otuz üç. Ne oldu? Pist, pist. Pist dememesi gerekiyor aslında da. Dedi ama. Gibi. Abi inşallah adam ölmemiştir ya. İnsanın şey vardı ya. Ben beklemiyorum. Işınlanmayacak ama buraya geldiğimiz. Tabii ölmediyse ışınlanmış olacak. Yalnız. Abi lütfen ölmemesin. Sağ sol yapacağım. Sağ sol. Sağ sol yapacağım. Ama abi.
Tamam. Birisi öyle. İşte var. Onun bayağı oldu. Tamam. Yani birisi öldü ama birisi. İki güçlü devam ediyoruz ve o kapıyı gördüm orada. Gördüm. Hı. Abi hiç vurmadı. Ne şanslı. Aa, aha! Abi anam. kırk beşinci numaradayız. kırk beşinci kırk altı olmadan bakın. Tamam. Aa, ne oğlum bu ışık neden söndü? Abi gel. Bakalım. Kaçıncıdayız? kırk dokuz. Abi gel abi gel. Gel abim gel abim valla. Ay, çok fena oynuyor şu an. Çok fena oynuyor. Dur abi. Şimdi artık ses çok iyi oynayabilirim. Biz ses çıkartamayız ha. <laughs> Yani ikimiz yan yanayız ya. Söver. Aha. Bu canavar nerede? Adam nerede? Geliyor da. Buraya gelme diye biliyorum. Abi ne oldu, yakalamasın. Çok gencim de. Abi. Yakalayabilir, ben, ben daha az. Ben yürüyorum o kadar. Adam ne giriyor? Bakayım bir dakika. Oğlum kare üç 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 yıldızı bulamadık. Aa, o bak oğlum bayağı bulamadık da. Neyse. Anam. Nereye gitmedi?
Abi nasıl kaçtım lan ben? Duyamıyorum ama doğru.
Siz nerede harcıyorsunuz?
Hı.
He, siz ne yapıyorsunuz? He? Saçma saçma şeyler izliyorsunuz.
Hadi bakalım. Abi bu adam burada da. Bizim adam yok, adam bir dakika. Bizim adamı yakaladı. Yıldızı bulduk mu? Yıldızı bulamadık. Yıldızı bulmak gerekiyor. Ha bu da. Bir dakika, yıldız çık. Baklava çıktı ya. Aynen. Buraya gelmeyecek değil mi? Buraya mı gelecek? Ha? Yıldızı bulamadık abi biz. Biz yıldızı bulamadık.
Ya benim güzelliğim, ne yapıyorsunuz siz ya? Allah'ım ne oldu anne He?
Yıldızı bulduk.
Ay bizim o
Yukarı çıktı da ben yukarı çıkmam gerekiyor. Bu adam şimdi nereye gelecek? Onu akıl etmem gerekiyor. Bir dakika. Bir dakika. üç üç beş üç beş üç beş. Tabii yakalanmaz. Abi nasıl yakalayabiliyorsun ya? Bulmuştum şifreyi ya. Gidecektim ya. Abi çok zor ki. Ben bir de oyunu unuttum ya. Bir daha doğ doğmak istiyorum. Hmm. Of. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonu gelsin. Biz de sağda video var, solda video var. İzlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.